En çok korktuğum yaşlılık. Ne ölümdür ne de hayat. Hele ölüm her canlının onu tadacağını söyler yüce kitabımız. Ama biz ölümden önce insanlığın ölümüne şahit oluyoruz. Her gün, her an, her dakika. Bir gün ölürsem geriye sadece şu sesim kalır ve birkaç önemsiz eşya. Ama benim sizden gelecek bir Fatiha'ya ihtiyacım olacağını sakın unutmayın. 7 satırlık bir Fatiha, çok değil. Ölüm bu. Bahsi geçerken nasıl da tadımız tuzumuz kaçtı. Bunu peygamber demiyor mu bir hadisinde? Tadınızı bıçak gibi kesen ölümü çok hatırlayın diye. Dünyaya fazla hırslanma. Bir gün ölürsem veya ölürsen ey fani, emin ol şu kadarcık bir zaman içinde unutulup gideceğiz. Peki bu hız niye? Nereye geç kalıyorsun? Sen bu dünyadan göçtükten sonra hatırda kalacak olan kalbinle, halis, güzel niyetinle yapmış olduğun ufak ufak iyilikler. Hani hatırlarsın ya, Rabbin sana iyilik yapabilesin diye gönderdiği o küçük fırsatlar. İşte onlar ey fani, belki seni kurtaracak onlardır. Ölüm bu ne erken gelir ne de geç. Tam vaktinde, vakitsizce. Acem şairi ölüm adildir diyor. Aynı haşmetle vurur şahı fakiri. Ölüm bu, seninle ilgisi yok sanırsın. Ama oysa etrafında onca canlı yok olup ölüyor. Nasıl görmezsin? Hani Üstad Necip demişti ya, dünyaları verseler sana gözlerini vermezsin. Peki sana gözlerini verene neden secde etmezsin? Ya insanoğlu, insanlığı öldüren yine sen, yaradanına karşı nankör insanoğlu. Şu yeryüzünde en az şükreden insanoğlu ve en çok yaradanını nisyanla tanınan insanoğlu. Kıyamet senin yaptıklarından dolayı kopacak. Zulmünden dolayı, zulmüne sessiz kalan insanların yüzünden. Gökyüzünden azap eksik olmuyor, eksik olmayacak. İlahi adalet tecelli etmeyinceye kadar. İşte bunların hesabını ölümden sonra bir bir vereceğiz. Hem de tüm sırlarını bilene karşı.
Ölüm için o kadar çok haberdar ediliyorsun ki ey fani. Etrafındaki yaşlılara, beli bükülmüş ihtiyarlara bir bak. Ölümün kardeşidir yaşlılık. Tıpkı ömrümün sonu gibi. Ben de sözlerimin sonuna geldim bak. İşte bu satırlar da bitti. Bir gün ömrünün son bulacağı gibi. Bir gün ben de son bulacağım. Bir gün ben de son bulacağım. Allah'a ısmarladık. Hoşça kal güzel insan.